Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Suudi Arabistan'dan o Türkiye yok artık dedirten teklif, ne yapıp edip satacaklar? Değerli izleyenler, Suudi Arabistan Futbol Ligi ekiplerinden El Hilal, milli futbolcu Cenk Tosun'a senelik 5 milyon avro maaş teklifinde bulundu. Everton'a sözleşmesi sona eren milli forvet Cenk Tosun'un gelecek sezonda forma giyeceği takımla ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Sabahta yer alan habere göre yaşanan bu gelişmeler sonrası 30 yaşındaki forvetin yeni adresi netleşmeye başladı. Milli futbolcu Suudi Arabistan'dan teklif geldi. Bafetimbi Gomis'i Galatasaray'a kaptıran El Hilal'in Fransız golcünün boşluğunu Cenk Tosun'la doldurmak istediği ve 30 yaşındaki futbolcuya 5 milyon avro maaş ve 2 yıllık sözleşme teklif ettiği belirtildi. Cenk Tosun'un yapılan teklife sıcak baktığı ve Haziran ayında El Hilal'le sözleşme imzalayacağı ifade edildi. 30 yaşındaki forvette Hollanda ekibi PSV'nin de ilgilendiği ancak El Hilal'in yaptığı teklifin daha iyi olması nedeniyle Cenk'in Suudi Arabistan'a sıcak baktığı belirtildi.